Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bir oyun çekmeyeceğim. Bugün sizlerle Paşa ile beraber arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim. Bu da size bir duyuru olsun. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> İkinci bölümde diğer alamadıklarımın yarısını söyleyeceğim. Diğer bölümde yarısını söyleyeceğim. Sonra ise yeni bir duyuru alacağım. Yeni bir duyuru yapacağım. Fazla gelmez. Yani çok yeni bir kanal olduğumuz için fazla keşfedilmedik. Ama olsun, ben de yeni bir şansımı deneyeyim dedim. Arkadaşlar soru cevap olacak. Ne zaman hazırlanırım bilmiyorum. Arkadaşlar top <laughs> şu an Limoş diyorum, Paşa şeye bakıyor. Kameraya odaklandı şu an. Arkadaşlar bir de size diyeceğim şöyle bir şey var. Ben 3 gündür video atmıyorum. Bir şey video fikri acayip bulamıyorum. Çalmak da video fikri de çalmak istemiyorum. Ben de duyuru yapayım dedim. Her bir YouTube kanalının yaptığı gibi soru cevap çekeyim dedim. Bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Eğer o dur bir dakika. Paşa kaçtı. Evet arkadaşlar, Paşa'yı geri aldım. Sizinle beraber <laughs> bugün Paşa'yı biraz tatlışına bak. Arkadaşlar sorularınızı bu videonun altına yazın. Bekliyorum. Ne desem <laughs> şimdi Paşa hayvan gibi yaklaştırmışım. Evet, geri kaçtı. Evet arkadaşlar, yorumunuzu bu videonun altına yazıyorum. Yazılan 3 gün sonra görüşmek üzere. Başarı, bay bay.